Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir Evony videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çok fazla özel mesaj yazmışsınız. Mail adresime mail atmışsınız. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki mail adresini nereden buldu? Arkadaşlar YouTube kanalında hakkında kısmında mail adresim kayıtlı. Oradan bana mail atabilirsiniz. Arkadaşlar ben Evony oyununda haftada 2 tane paket alıyorum. Bu da stamina, güç için. Çoğu zaman oyuna bağlandığım için yetmiyor. Mecbur paket almam gerekiyor. Haftalık güç etkinliği, özür dilerim güç değil de stamina kullanım etkinliği olduğunda oradan kullanıyorum arkadaşlar. Ama burada arkadaşlar ödemeyi Huawei App üzerinden yapıyorum. Şimdi arkadaşlar neden Huawei App üzerinden yapıyorum? Arkadaşlar Türkiye'ye özel Evony ödeme kampanyası var. Daha önceki videolarımda da görebilirsiniz. Aynı video zannetmeyin arkadaşlar. Her hafta bu kampanyalar ve durumları değişmektedir. O yüzden size şey görünebilir. Hani aynı videomuş gibi görünebilir ama değil arkadaşlar. Şimdi ben sayfanın yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu kampanya sayfası. Satın almak için arkadaşlar siz Huawei app'i telefonunuza nasıl indiririm derseniz açıklamada yazıyor. Ayrıca da arkadaşlar Huawei app'i cihazımıza nasıl yükleriz dediğinizde bakın Huawei AppGallery Android cihazlarınıza yazdığınızda veya bilgisayar üzerinden emülatör kullanıyorsanız emülatör üzerinden yazdığınızda telefonunuza indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaten bir kimlik oluşturuyorsunuz. Google Play hesabı, Android hesabı oluşturur gibi arkadaşlar Huawei ID oluşturuyorsunuz. Yani bu tamamen güvenli ve sorunsuz bir işlemdir. Ondan sonra arkadaşlar oyun içi arkadaşlar burada harcadıkça para kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Burada 100 kıymetli taş diyor, buna aldanmayın. Yani 100 kıymetli taş dediğimiz olay bizim oyundaki 100 TL olarak görebilirsiniz arkadaşlar. 100 TL harcadığımızda bize 10 TL indirim kuponu, daha doğrusu hesabımıza paket tanımlıyor. 500 TL harcadığınızda 100 TL, 2000 TL harcadığınızda 400, 10.500 TL harcadığınızda 2100 TL size Huawei puan kazandırıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları ayrıca size söylemek istiyorum. Bir de VIP ödüller var arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben bu ay 100 TL'lik alışveriş yaptım. İkinci ay 100 TL, üçüncü ay 100 TL, dördüncü ay 100 TL, altıncı ay 100 TL yaptığımda arkadaşlar bana 60 TL'de ekstradan VIP ödülleri veriyor. Bunu da kullanan arkadaşlarımızın en çok sevdiği ödül 6 aylık veya bazen 12 aylık 12 aylık harcamalarımızı arkadaşlar bize ekstradan bonus veriyor. Yani %25, %35'e varan indirimler kazandırıyor. Arkadaşlar en sevdiğim şu.
Huawei app kullanmadan, ödeme yapmadan, paket satın almadan da Euro kazanma şansınız oluyor arkadaşlar. Huawei Avrupa Discord kanalına katılıp oradan arkadaşlar yapılan yarışmaları ve etkinliklere katılırsanız orada size çok fazla ödüller veriyor. Arkadaşlar ayrıca size VIP olarak şunu da göstermek istiyorum. Bakın örnek veriyorum, 500 Euro harcadığınızda 50 Euro, 1000 Euro harcadığınızda 60 Euro, 3000 Euro'ya 110 Euro gibi bize ekstra indirimler de veriyor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Discord kanalı dediğim kısım burası. Bakın burada bazı indirimli kodlar veriyorlar. 20 Euro ve 30 Euro ya da %20, %40, %30 gibi indirimli özel paketler veriyorlar. Huawei Discord kanalına da katılmayı unutmayın. Orada ekstra indirimlerden, kuponlardan almayı unutmayın arkadaşlar. %10 buradan alıyorsunuz. %20 de Discord'daki talimatları yaptığınızda zaten Discord kanalının linkini açıklamalara koydum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Oradan tıkladığınızda arkadaşlar zaten Türkçe'de var. Ben de o kanaldayım. Soru sorduğunuzda cevap da verebilirim. Oradan yaptığınızda bu şekilde arkadaşlar hem oyun oynayıp hem de harcadığınız para kadar ekstra para kazanabiliyoruz. İyi oyunlar, iyi seyirler.